Çalışıyoruz sıcakta, pandemide. Ee, çalışan arkadaşlara da kolay gelsin şimdiden. Ee, bir Mayıs İşçi Bayramı deniliyor ama çoğunlukla ben bir Mayıs'ın İşçi Bayramı olarak kutladıklarını hiç görmedim. Çoğu zaman hani e, kendim katılmadığım için televizyonlardan izlediğim kadarı hep kargaşa, gürültü, hani böyle bayram havasında hiç kimse kutlamıyor. O yüzden ben hani kutlamasına değil de bir nevi e, hatırlanmasını daha tenezzül buluyorum, daha e, iyi buluyorum. Hiç olmasa hatırlamak daha iyi. Hani çalışmak hem iyi hem kötü. İyi yanı e, işimiz var çok şükür. Hani bu dönemde işsiz kalan bir sürü vatandaşımız var, eşimiz, dostumuz var. E, onlara nazaran bizim işimiz çok şükür yerinde, iyi çalışıyoruz. E, kötü yanı da gördüğünüz gibi güneş kavuruyor bizi. E, o biraz sıkıyor bu oruçta. Onu da atlatmaya çalışıyoruz yani. Valla e, işçi haklarını her zaman koruduklarını düşünüyorum ama çoğu zaman da korumadıklarını düşünüyorum. Yani tek istediğim e, işçilerin hakkını korumaları. Yani bir Mayıs'tan ötürü değil de her zaman. Yani tek temennim bu. Bütün emekçi ve çalışan arkadaşlarımı, abilerimi, ablalarım, teyzelerim hepsinin işçi bayramı kutlu olsun inşallah. E, nice bir Mayıs'lara diyelim hep beraber.
Yani şimdi şöyle, e, pandemiden dolayı e, bir Mayıs'ta olsa fark etmiyor. Yani bizim işimiz temizlik işi olduğu için mecburiyetten çalışmak zorunda kalıyoruz. Biz de e, çalışmamızın böyle bu şekilde bize mesailerini alıyoruz. Şimdi mesela hani ortak mesela temizliyoruz mesela ben devamlı mesela pislik yok şu an, çöpümüz yok. Elimizden geldiği kadar da daha güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Tabii biz de ailemizle beraber evimizde olmak istiyoruz. Ama biz elimizden geleni yapıyoruz. İstanbul, Ankara olduğu gibi bugün bir Mayıs biliyorsunuz. Tüm arkadaşlarımızın hayırlı olsun diyoruz bayramımız. Ama biz fakat çalışmak zorundayız. Gerçekten çok büyük zor dönemlerden geçiyoruz. Millet olarak, devlet olarak yani çok zor durumdayız. Devletimiz, milletimiz gerçekten bunu önemsemiyoruz yani. Halkımız olarak, insanlarımız olarak ben onlara diyorum ki evimizden çıkmayın gerekli olduğu sürece. Yani mesela bir bakkala mı gideceksin? Ekmek alın, tamam ihtiyaçlarımız doğru. Ama evden çıktığımız sürece, dışarı çıktığımız sürece bu hastalık çok kötü bir hastalık. Ben de geçirdim. on beş gün evde yattım. Korona yakalandım. Yani bizim işimiz temizlik olduğu için ne kadar maske, eldiven takarsak, korunursak yakalanıyorsun. Bu hastalık biliyorsunuz Çok vatandaşımız vefat etti. İstanbul'dan Ankara'ya, tüm Türkiye'ye. Biz bir çalışanız. Yani devletimize, milletimize elimizden geleni yapıyoruz. Yani ben de onlardan rica ediyorum, elinden geldiği kadar evinden dışarı çıkmasın.